Herkese merhaba. Şimdi sizlerle birlikte bu metnimizi okuma çalışması yapacağız. Önce yüksek sesle tekrar edin. Haydi başlayalım.
To, ka, toka. Na, lan, nalan. İ, le, ile. Nil, el, e, le, ele. Nil, na, la, na, nalana. To, ka, toka. Al. Ka, li, te, li, kaliteli. To, ka, toka. Al. İl, kin, ilkin. İ, ki, iki. To, ka, toka. Al. Na, la, na, nalana. To, ka, toka. Tak.
Şimdi de gösterdiğim kelimeleri benden önce okumaya çalışın.
Toka. Nalan, ile, Nil, el, ele. Nil, nalana, toka, al. Kaliteli, toka, al. İlkin, iki, toka, al. Nalana, toka, tak.
Gösterdiğim kelimeleri benden önce okuyana kadar bu metni çalışmaya devam edin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.